dört sanığı vardı. Bir tanesi geçen gün e, öldü.
Vefat etti.
E, Kuzinoğlu. E, onun için ama e, listede tabii ismi vardı. Bugün e, avukatı şey yapmış. E, yani davadan vareste kılınması öldükten sonra sağlanmış oldu. Yani davadan çıktı tabii. Şimdi diğerleri, yani edindiğim izlenimlere ben gidemedim maalesef. Keşke fırsat olsa da gidebilseydim. Fakat gitsem de içeri gelebileceğim şüpheliydi. Çünkü birçok basın mensubu gelmiş oraya. Hem yabancı basın mensupları da bu gazetecilere özgürlük platformu var. doksan iki sivil toplum örgütünün katılışından oluşan bir şey. Onların da işte başkanları, temsilcileri gelmiş. Türkiye'deki bu yani. Diğerleri de gelmiş. Dışarıdan gelenler de, içeriden gelenler de bunun ne biçim iş olduğu konusunda hayretlerini ifade ediyorlar. Gazetelere, şeye de, televizyonlara falan da e, demeçler verdiler. E, şimdi enteresan olan birkaç nokta var. Bir tanesi bu davanın açık olması lazım ama içeriye girenler çok sınırlı. Bir büyük adliye binası yaptıklarını söylüyorlar. Onun çok küçük bir salonuna e, koymuşlar.
En büyük salonu altmış kişi.
Daha büyük salonu var. Ya, o zaman da çok kötü yapmışlar binayı. altmış kişilik salon olur mu? Bir de şimdi yüz kırk sanıklı, yüz elli sanıklı davalar var ortada. Silivri'de görülüyorlar ama bu davalar artıp duruyor. Yani bir kısmına Silivri'de yetmeyebilir. Dışarıda falan görecekleri zaman daha büyük şeyler de salonlarda yapmalıydılar keşke. Şimdi e, o bir tarafı, görünen tarafı. Bir tanesi şimdi mahkeme heyetinin başkanı Oda T V e, sanıklarıyla davalı halde.
Davalık.
Yani ihtilaf halinde. Ve o başkan olmakta devam ediyor. Ne bunun o e, davaya bakmaması gerektiğini düşünen olmuş bu işi düzenleyenler arasında, ne o istinkaf etmeyi düşünmüş. E, Reddi hakim talebinde bulunuyorlar.
Reddi hakim o yüzden.
Reddi hakim talebine bir başka mahkeme bakacak. Ona şey yapıyor. O arada da tabii şeyler var, tahliye talepleri var. Onları da işte sonra bakılır falan, ne zaman olur belli olmaz diyor. Ama davayı da yirmi beş Aralık'a erteliyor. Bugün ayın kaçı? yirmi iki Kasım. Bu akşam Sami Selçuk konuştu Cüneyt Özdemir'in programında. Dedi ki böyle şey olmaz. Hakimler yani en erken tarihte tarihe ertelemeleri lazım. Kaldı ki bunun gerekçesi ne olabilir? Yani bir başka mahkemeye gidecek, reddi hakimi ya kabul edecek ya etmeyecek. Ee, bu kadar uzun dava e, şeyi vermek, dava aralığı vermek olacak iş değil ama bu bir adet haline gelmiş dedi. İki şey söyledi. E, çok e, güzel bir konuşma yaptı o Özdemir'in programında. İki istisna hali vardır dedi. Bir tanesi e, tutukluluk hali bir istisnadır. Bizde esas haline getirilmiş bu. Herkesi tutukluyorlar.
İkincisi dedi, bu dava uzun süre öyle çok uzağa bırakılmaz. Mümkün olduğu kadar çabuk bir tarihe bırakılır. Bu da sanki uzun bir tarihe bırakmak adet haline gelmiş gibi telakki ediliyor dedi. Hakikaten öyle nedir yani yirmi beş Aralık'a bırakılması? Eziyet. Şu olabilir belki, eğer reddi hakim talebi kabul edilirse, başka bir mahkeme gelirse falan, bunu resen şey yapmadan, duruşma olmadan bakabilir mi bu tahliye talebine, onu bilmiyorum.
Bir de içerikle ilgili
Ee, zaten orada tartışma var. Ee, içerikle ilgili e, ortada <laughs> bir delil olmadığı, yani kimsenin anlayamadığı şeyler olduğu meydanda.
içerikle ilgili bir şeyler söylemek ister. Nasıl?
Ee, yani e, şey e, yazılmış ama basılmamış bir kitaba el konulmasından tutun. E, işte burada da konuştuk daha önce. Suç teşkil edecek ne var? Bunların bir örgüte üye olmaları veya o örgüte yardım etmeleri diye bir şey var. E, ne böyle bir delil var ortada, ne bir e, şey var benim bildiğim.
Peki Ahmet Şık ve Nedim Şener'le ilgili bunu söylüyorsunuz. Oda T V e, yöneticileri Soner Yalçın ve diğerleri ve Oda T V'den çıktığı söylenen belgelerle ilgili bir yorumunuz var mı? Birkaç cümlede onu alayım, Nazlı Hanım'a geçeceğim.
E, şimdi e, bir gazeteci bunlar. E, bunu gazeteci olarak herkesin e, evinde bir takım belgeler falan bulunur. Yani ya e, bir şey ihbar eder bir başkasına, ya bilmem ne olur, hele eğer aktif gazeteci böyle ajansçılık falan yapıyorsa e, bulunabilir, bürosunda da bulunur, orada da bulunur. Şimdi ne amaçla bu belgeler oraya gelmiş? Yayın yapmak amacıyla ise o yayın e, suç bile olsa yayın ancak yayınlandıktan sonra bugünkü kanunlara göre de suç e, oluşturabilir.
Evet. Peki.
E, düşünmüşün yahut o belge bulundurmuşsun, o başlı başına suç oluşturmaz.
Peki.
Yani göreceğiz zaten de e, görene kadar e, Türkiye'nin ne kendi içinde huzur kalıyor böyle şey çevrelerde, okumayla yazmayla ilişkili çevrelerde, ne de Türkiye'nin itibarı kalıyor başka kamuoylarında. Bugün oraya gelen hı hı. dünya kadar gazeteci var başka taraftan, yani birçok kimse e, verdikleri demeçlerde bunu belirttiler.
Evet. Peki. Evet. Peki Nazlı Hanım'a dönmek istiyorum. Bu arada bir